Mother, every child, every brother that's caught in the crossfire.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de geninizi yükseltmek için size bazı taktikler vereceğim. Temelden başlayıp en ileri seviyeye kadar taktikleri vereceğim sizlere. İlk olarak takımımdan başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu önemli ve paylaşırsanız da mutlu olurum. E, şimdi ilk olarak takımla başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ya tek bir lig kurun ya da iki tane ligi birleştirin benim gibi. Gördüğünüz gibi benim sol taraf Premier Lig, sağ tarafsa Serie A şeklinde. E, ileride ben tek lige geçeceğim arkadaşlar. Premier Lig yapacağım sadece. Şu an ucuz diye Serie A'yı yan tarafa koymayı tercih ettim. Kimyayı etkilemeyecek şekilde tabii ki de. Siz de bu tarz iki, iki taktikten birini seçerek ilerleyebilirsiniz. E, liglere gelecek olursak arkadaşlar, e, Premier Lig kaliteli ve pahalı oyunculardan oluşan bir lig. E, yine kurarsanız da biraz maliyetli e, bir kadro havuzu var. Ama dediğim gibi çok kaliteli. Hem savunma olsun, hem orta saha olsun, hem forvet hattı olsun. Onun dışında Serie A arkadaşlar e, Premier Lig kadar kaliteli olmasa da e, ucuzluğuyla bu açığı kapatıyor. E, yine de forvet hattı olarak yine kaliteli isimleri var. Ronaldo gibi, Lukaku gibi. Onun dışında e, Lig biri tercih ederseniz de Lig bir şu an bence gayet ucuz ve e, bol bol bedava oyuncu dağıttığı bir lig. E, E A'in bu sene. Onu da kurabilirsiniz. Zaten Mbappe veriyor size beleş. Bu etkinliklerden de e, alabilirsiniz birçok oyuncuyu. Onun dışında arkadaşlar La Liga yine orada gardı veriyor ama bu arkadaşlar çöp bildiğiniz üzere. Topa vurmayı bile bilmiyor. Neyse. Onun dışında Serie, yine La Liga'da fena hoca vermiyor. Dembele verdi. Griezmann şu an beleş denilebilecek e, bir fiyata pazarda yine de kurulabilir bir lig anlayacağınız üzere. Onun dışında daha bir lig aldım. Bundesliga kaldı arkadaş. Bundesliga yine de kurabilirsiniz. Forvet hattı bence en iyi lig olabilir. Haaland, Leva yakıyor arkadaşlar forvet hattı olarak. Onun dışında savunma hattı da çok iyi. Alaba falan olsun. Alaba bence şu an en iyi santrafor olabilir fiyat performans olarak. Ee, yine kurabileceğiniz liglerden e, bence herhangi bir lig tercihiniz yoksa Serie A kurmanızı tavsiye ederim. Fiyat performans takımı olarak. Onun dışında arkadaşlar e, hangi boost hangi e, bölgede hangi boost'u kullanmanız gerekir onu göstereceğim. E, stoper için arkadaşlar tavsiyem markaj boost'udur arkadaşlar. E, hem markaj adı üstünde markajı atıyor, kayarak müdahaleyi, sprint hızını, reaksiyonu ve kafa vuruşu. Kafa vuruşu zaten en önemlisi belki de e, ayakta müdahale ile birlikte. Onun dışında arkadaşlar stoper, markaj. Onun dışında müdahale veya belki de kaptanı da kullanabilirsiniz. M O'lara baktığımızda arkadaşlar e, kesinlikle iki yönlü benim tercihim.
Sprint hızı, kısa pas, top sürme, şut gücü ve uzun pas olarak e, bayağı etkili boost e, M O'lar için hem şut gücü hem sprint hızı vesaire. E, M O O sağ açık sol açık isiniz arkadaşlar. Ben uzaktan şutu tercih ediyorum. Uzaktan şut, falso, top, orta açma, hızlanma, çeviklik. İçinize burada belki bir tek orta açma yaramayacaktır. Diğer hepsi e, çok önemli özellikle M O O için. Sağ bek sol beke bakacak olursak da ben şu an reaksiyon kullanıyorum ama e, özellikle baktığımda en iyisi ortadır bence. Şöyle ikisini bir karşılaştıralım, pardon arkadaşlar, bu değil. E, gelelim reaksiyona. Reaksiyon, e, reaksiyonlar kayarak müdahale, hızlanma, top kesme, güç. E, geliştirirken orta açma arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Orta açma, markaj, uzun pas, top sürme ve sprint hızı gibi önemli şeyleri e, geliştiriyor. O yüzden orta açmayı tercih etmenizde e, fayda var. Kanat olarak baktığımızda arkadaşlar kesinlikle hücum. Falso, top kontrolü, uzaktan şut, sprint hızı, pozisyon alma gibi önemli e, becerileri geliştiriyor. Özellikleri. E, kalecilere baktığımızda e, bir numara tabii ki de büyük bir farkla öne çıkıyor. Kaleci pozisyon alma, görüş, refleks, reaksiyon, vuruş gibi önemli becerileri geliştiriyor. Yine onun dışında forvet kaldı arkadaşlar. M D O'ya da değineceğim. Onu unuttum. E, forvet arkadaşlar şu an benim Calvert-Lewin bitiricilik ama kesinlikle ikinci santraforu kullanmanızda fayda var. En alttaydı en son. Aynen şurada. E, pozisyon alma, çeviklik, sprint hızı, bitiricilik, top sürme gibi önemli şeyler gelişiyor. Yine ikinci santraforda. E, ondan sonra M D O geliyor arkadaşlar. M D O'da yok edici boost'u kullanabilirsiniz. Marka, saldırgan, hızlanma, güç ve ayakta müdahale gibi defansif özellikleri ağır basıyor. E, yok edici. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Hem M O hem de M D O'lu bir diziliş kullanırsınız. E, uzun paslı hem M O hem de M D O'lar var. Üçünü tek boost yapabilirsiniz arkadaşlar. E, dediğim gibi aynı bölgede oynayanlar, e, oyuncular aynı boost yapmanıza fayda var. M O, stoper, M O O, sağ açık, sol açık, e, sağ kanat, sol kanat. Bunlar hep aynı boost olmasında fayda var. Sağ bek, sol bek gibi. E, şimdi gelelim e, diğer bir kısmı arkadaşlar. E, gelişmemize etkili olan yer etkinlikler arkadaşlar. E, şöyle gelelim alınabilir oyuncular ödül yoluna. Mesela arkadaşlar burada benim işime yarayan diyelim Blind'i almak istiyorum buradan. Yani benim işime Zapata'yla Dembele yaramaz, Blind yarar. Siz yine de Zapata veya Dembele'den birini veyahut da ikisini alın arkadaşlar. E, diyelim Dembele şu an iki milyon civarı. En son iki milyona satıp Blind sekiz yüz dokuz yüz K'dır max. Şu an fiyatını bilmiyorum. Kafadan salladım tahmini fiyatım. Ee, en, alabileceğiniz en yüksek oyuncuyu alın. Sonra diyelim Blind için yarısı. Onu satıp Blind alın. Üstüne zaten paranız kalır. Ödüller zaten daha iyi. Ee, o yüzden de size böyle bir tavsiyede bulunmak istedim. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar.
Diyelim Serie A kullananlar sağ bek alabilir. Çünkü güzel sağ bek yoktu Serie A'da. Varsa da pahalıydı. O yüzden Ambrosia'ya dönmek isteyenler olabilir doksan birlik yerine. E, size tavsiyem doksan birlik alın, satın. E, ondan sonra istediğiniz düşük oyuncuları alın. Hem yanınıza para da kalır. Onun dışında arkadaşlar yine takımıma gelelim. E, şu avantajlar kısmına gelelim. Burada yükseltmeniz gereken hem bonus chem hem de max kimya, şu mor kimya olan. E, şuradan bilgi kısmından göstereyim. Arkadaşlar nasıl ilerlemeniz gerekiyor diyorsanız ilk olarak e, iki gen basmanızda fayda var. Ondan sonra arkadaşlar üç kimya basın. Yani max on iki kimyaya kadar kimyanızı yüz otuz ikiye çıkart. Ondan sonra iki yüz elli puan avantaj puanına kadar, yani artı dört gene kadar e, gen basın, artı dörde kadar. Ondan sonra e, yüz kırk kimyaya kadar basın arkadaşlar. E, iki yüz elli puana kadar, e, yüzde yüz elli puana kadar basın. E, yüz kırk kimya oluyor böylelikle. Ondan sonra tekrardan gene dönün arkadaşlar. E, gene de bastıktan sonra zaten e, iki yeni bastıktan sonra geri kalan iki max kimya var. Onun dışında e, eğer bitirirseniz bunlar güncellenecek arkadaşlar. Daha fazlası gelecek. Kimya yine dört yüze kadar çıkabilir. E, o yüzden puanlarınızı bu ikisini fullledikten sonra biriktirin arkadaşlar. Bonus ilk on birde kimya geliştirmesine hiç gerek yok. E, onun dışında arkadaşlar e, dediğim gibi bu tarz şeyleri önem var. Bunlara önem verin. E, aynı boost olmasına, e, boostları iyi olmasına vesaire. Ondan sonra kemik bir kadro kurun. Mesela benim kadrom şu an kemik bir kadro değil ama Grealish, e, Gerrard, Mendy, e, Dair değil gerçi. Booster şey bunun güçtü galiba, hatırlamıyorum ama. Markaj boost'u bir tane bulunca daireyi değiştireceğim. Levin falan, bunlar benim e, kemik kadromda olan oyuncular. Bunları ben geliştireceğim. E, bundan yeni oyuncu almak yerine geliştirmekte fayda var. Siz de kemik bir kadro kurarsanız e, paket vesaire açmak yerine e, oyuncularınıza gen, gen basmakta fayda var. Daha hızlı bir şekilde gelişirsiniz. Zaten etkinliklerde size beleş oyuncular veriyor. Beleş oyuncu geldi mesela, bir diyelim stoper geldim, ben daire onun üzerine basarım. Hem de e, gene onun geni artmış olur, hem de bir şey kaybetmiş olmam. E, bu taktikte daha hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, yarın size diyelim sağ kanatta hangi özellikler iyi olması lazım sağ kanat alırken, oyuncuların hangi özellikleri daha iyi olması lazım, oyuncu alırken hangi özelliklerine bakmanız gerekir. E, bunları konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu like atmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.